Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Magazin Dűnyasi kanalı yakışıklı oyuncumuz İbrahim Çelikkol'dan özel bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Bir zamanlar Çukurova'nın Hakan'ı İbrahim Çelikkol'un sır gibi sakladığı kız kardeşine bakın. Güzelliğiyle akılları baştan alan bir zamanlar Çukurova'nın Hakan'ı Çelikkol'un su gibi sakladığı kız kardeşini kadrosundan Furkan Palalı, Hilal Altınbilek, Hülya Dercan gibi isimlere yer aldığı bir zamanlar Çukurova'dan Hakan karakterini canlandıran İbrahim Çelikkol'un hayatı merak konusu oldu. Mihre Mutlu ile 2017 yılında nikah masasına oturan ünlü oyuncunun özellikle kız kardeşi merak ediliyordu. Ünlü oyuncunun gözlerden sakladığı güzeller güzeli kardeşinin ilk görüntülerini, hayran olacağınız en muhteşem paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım hazırladığım videoları beğenip kanalımı izlemeye devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.